Sağlık Bakanlığı Sağlık Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğü'nce iki bin on sekiz itibariyle dört yüz otuz bir sağlık çalışanının intihar ettiği bildirilmiş ve bunların yüz sekseni hemşire. Tabii bu resmi rakamın üzerinden üç yıl geçti ve artarak devam ediyor. Biz sağlık emekçileri neler yaşıyoruz? Nasıl yaşıyoruz? Nasıl çalışıyoruz? Duyun, bilin. Biz insanız, biz anneyiz, kardeşiz, eşiz, duygularımız var. Sağlık çalışanı tükendi, ölüyor, intihar ediyor. Ve en büyük sorumlusu bu sağlık sistemi ve çalışma şartlarıdır. Bunu tekrar tekrar söylüyoruz. Duyun, görün. Esnek, kuralsız, belirsiz angarya çalışmaya son diyoruz. yedi yirmi dört açık, ücretsiz kreş diyoruz. Ayda beş gece nöbetten fazlası yasaklansın diyoruz. Gece çalışma iki mesai sayılsın ve öyle ücretlendirilsin diyoruz. Tüm çalışanın ulaşım sorunu çözülsün, ücretsiz sevgi ayarla, servis ayarlansın diyoruz. Personel açığı giderilsin, performans yasaklansın, yaş aralığına göre klinik ve gece nöbeti sayısı belirlensin. yirmi beş yıl üstü nöbet yasaklansın. Asistanlara zorunlu nöbet izni kullandırılsın. Çalışanlara kurum düzenli değerlendirme toplantısı yapsın. Mobbing, baskı, siyasal, sendikal ayrımları yapan idarecilere yaptırım uygulansın diyoruz.